Çok az önce bitti biliyorsunuz. Çok heyecanlıyım. Herkes çok mutlu görünüyor. Demek ki doğru bir şey yaptık. Işıl ışıl bir koleksiyon, gördüğünüz gibi aslında renksiz ama kendi içinde çok iddialı. Güçlü kadını temsil eden e, bizim çok uzun zamandır özveriyle çalıştığımız bir koleksiyon oldu. Umarım herkes beğenmiştir.
E, muhteşem bir defile oldu. Sevgili Cihan'a çok teşekkür ediyorum. Eline emeğine sağlık. İnşallah e, önümüzdeki sene iki bin yirmi dördü Burada kararlaştırıyoruz. Defilemizi Paris'te yapıyoruz.
Evet, inşallah.
Markamızı inşallah bir dünya markası haline getireceğiz.
Bence bu saray ne böyle düğün gördü ne böyle defile gördü. <laughs> Cihan Nacar X Cengiz Aktürk e, bu e, işbirliği bence muazzam bir işbirliği. C- Cihan ilk defa böyle bir kreatif direktörlük yapıyor. E, Cengiz Beylerin vizyonuyla e, Cihan'ın yetenekleri ortaya e, görüyorsunuz gerçekten. Şaheser bir koleksiyon çıktı.
E, Cihan benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Cengiz Aktürk de çok severek giydiğim kıyafetlerin sahibi. Dolayısıyla böyle bir birleşimde, böyle bir işbirliğinde bugün burada olmak benim için de çok güzel. Haftaya güzel yarışması var. E, ben de jüriyim ve Cihan'ın elbisesini giyeceğim. O yüzden daha da heyecanlıyım. Bugün burada onun heyecanında yanında olmak istedim.